Ufak tefek hatalarımızdan dolayı tekrar şimdiden özür diliyorum. İyi niyetinize sığınıyorum. Hepinize belasız, kazasız güzel bir tur diliyorum.
Evet, organizasyonu düzenleyen Şeref Bey'in konuşmasından sonra Simav Gölü'nün etrafını 56 kilometre dolaşacağız. Şu an o yoldayız. İkinci gün bugün. Dokuz Göz Köprüsü. Burada bir fotoğraf almak için duruldu tahmin ediyorum. Şu anda Dokuz Göz Köprüsü'nün yanındayız. Dokuz Göz isminin verilmesi bu köprüye tahmin ediyorum 9 adet kemeri olduğu için. Bu Simav'dan 4-5 kilometre uzaklıkta bu köprü. Şu anda biz Simav Gölü'nün çevresini dolaşacağız. Fakat Simav Gölü 1960 yılında Devlet Su İşleri tarafından kurutulmuş. Bölge halkına tarım yapabilecekleri yeni araziler kazandırmak amacıyla kurutulmuştur. Simav'ın etrafı dağlarla çevrili biliyorsunuz. Simav Gölü'nün çevresindeki köyler Gölköy dışında dağ eteği ovalarında tarım yapıyorlarmış. Sınırlı tarım alanlarında zor şartlarda geçimlerini sağlamaya çalışan bu köyler için bu köyler ciddi geçim sıkıntısı yaşıyorlar. Bu köylerin rahat etmesi için, sivrisineklerden kurtulması için, halkın gelir seviyesini yükseltmek için bu göle kanallar açılarak kurutulmuş o dönemde. 1959 yılında kurutma çalışmaları başlamış. Herhalde sürmüştür biraz ve kurutulmuş, drenaj yapılmış, kurutulmuş. Simav Gölü çevresinde 11 adet köy bulunuyormuş. Az önce bu tip yoldan bayağı bir iniş vardı. Şu anda çıkıştayım. Tabii benim bisikletim bu iş için hiç uygun değil. Katlanır bisiklet daha MTB tarzı bisikletler için ideal bu yol. Yukarıda toplanmışlar gibi sanki. Biraz geri kaldım ben. Çünkü kameranın pili bitti. Değiştirmem gerekti. Hava bayağı sıcak. Karasal iklim tarzı. Dün gece buz gibiydi. 2 adet uyku tulumunun dışıyla ancak ısındım.
Telefon da çekmiyor. İrtibat kuramayabiliriz. Onun için lütfen düşmemeye çalışalım. Onu araç alıyor arkadan. Alıyor alıyor.
Su var benim, sağ olun. Ama ondan da bir tane alayım ya, dur. Benim su hamam suyu olmuş.
Onu dökün istersen soğuk suyla değiştirelim.
Şimdi çok soğukta içmeye şey yapar. Direkt hasta ediyor soğuk su.
Stabilize yol bitti, asfalt başladı. Yemek yiyeceğimiz köye doğru gidiyoruz. Tahmin ediyorum 2 kilometre var. İniş aşağı. Hızım bir 35 var şu anda, 35-40. Böyle değil mi? Tamam.
İleride mezarlık vardı. Şey esnaf soldan gideceğim mezarlık.
Tamam. Hisar Bey. Tam dağın eteğinde. Bayağı bir yoruldum ama ya. Tuvalet ihtiyacı da var. Tuvalete gidemedik. Yolda bir kamera pili değiştirdim. İşte zincirim attı bir kere.
Geldik mi?
Herhalde, bilemiyorum, emin değilim. İnşallah gelmişizdir. Evet, yemek yerine yaklaşıyoruz.
Yemek burada mı yiyecektik?
Evet, herhalde buradadır. Artık öğlen oldu. Cuma'da yiyelim dediler de yemek. Ne güzel Karşıyaka sahilde rahat rahat geziyorduk. Geziyorduk. <laughs> Ne işim var? Buralarda eziyet çekmeye. <laughs>
Abi şu yokuşa bak ya.
Çadırlar mı? Yok çadırmış madırmış.
Çadırı hoşuma gitmedi, çok üşüdüm gece.
Aa, o zaman buz gibiydi gece ya. Evet, Hisar Bey Değirmen Alanı aile piknik yeri. Alkollü içecekler tüketilmesi kanunen yasaktır. Herhalde öğlen yemeğini burada yiyeceğiz. Hızlanayım bakayım bir. Bayağı sağlam bir tur oldu. Doğal güzellikler harika ama bir kısım katılımcılar da arkada, hala arkada insanlar var. Hoş bulduk, merhabalar. Burada yemek molası verecekler herhalde. <laughs> Evet, geldik. Karşıyakalı ekip nerede acaba? Ha, karşıdalar.
Who am I to say we tried our best? Who am I to say we kept ignoring all our promises? Who am I to say there's nothing left? Who am I to look down? Who am I to say you won the war? When all I did was fight so hard, I forgot what I was fighting for. Who am I to save us breaking down? Who am I?
Hocam altından tutarsanız köpüklerin kıvrılıyor. Dikkat edelim.
Ben fazla gelecek ya. Zaten sen suyuna bak. Hayır hayır. O önemli değil.
Tamam değil mi?
Yeter değil mi?
Artar öyle.
Hocam siz de girin alın. Hocam geç alın.
Allah.
Akşam yemek yemedim diyor hocam.
Evet.
Sağım
Suyun geçti bak. Ensar abi bunlar.
Ekmeğini şu pilavın üstüne koyar mısın be? Tamam, sağ olasın.
Someday I'll look past all the reasons and wrong turns I took. Someday I'll fight for it better than I fought for you. 'Cause I fought for you.
Damlatmadan getirdik yani.
Ne taran değil mi?
I fought for you.
Ha, kolay gelsin.
Geldi.
Hoş bulduk, merhaba. Böyle kırıyordunuz da ne diye merak ettim.
Ha, bu şey fasulye.
Fasulye. Kuru fasulye değil mi?
Fasulye, evet. Kuru fasulye.
Ha tamam. Tamam tamam. Nereden alabiliriz? Siz kendinize yapıyorsunuz bunu.
Kendimiz.
Kendinizin, tamam.
Kendimiz, evet.
Burada pazardan alırım yani. Simav'dan alırım. Çok kolay gelsin. Hayırlı günler.
Tamam, hadi sağ ol.
Sağ ol.
Elmalardan alıp istiyorsan al.
Efendim?
Elmadan alıp istiyorsan al.
Bir tane alayım. Tek bir tane.
Al al.
Tek.
Bir tane al, üç tane al.
Yok, bir tane yeter bana. Sağ ol.
Güzel.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Güzel. Benim oğlum da var.
Öyle mi?
Torunum var, oğlum var.
Oo, çok güzel. Bu festival yapmışlar.
Ha.
Onun için geldik biz.
İyi mi?
İzmir'den geldik. Oldu, bir tane aldım şöyle.
Al al, iki tane al.
Ekşi, sağ ol. Sağ ol. Kolay gelsin.
Güzeldir onun yemesi.
Ha? Öyle, ha. Güzel elmaya benziyor. Sağ olun. Evet. Kamp alanına dönüş. Bugün festivalin 3. gününün sabahı saat 7.30. Dün 56 kilometre yol yaptık. Bayağı yorucuydu. Bugün de 80 kilometre bir yol var. Biraz inişli çıkışlı. Hatta 4 kilometresi stabilizeymiş. Bazı arkadaşlar bugün gitmeye, ayrılmaya karar verdi ve öğlen kahvaltıdan sonra hazırlanıp Simav içinde biraz gezeceğiz. Sonra çıkacağız biz de. Şuradan geçiyorum.
Gel.
Fatih helal lan sana, turu yapacaksın yani.
Simav, Eynal, Simav, Yeşilköy parkurumuz var. Totalde 76 kilometre. Bir söz çıkmış. Ben böyle bir şey söylemedim ama kimler söyledi bilmiyorum. İşte rampaydı falandı, şuydu, buydu, bir sürü sıkıntı var. Bu beni sıkıntıya sokuyor. Herkes arabaya binmeye çalışıyor. Böyle bir şey yok biliyorsunuz bisiklet festivalinde. Adam düşmüştür, sakatlanmıştır, tekeri patlamıştır, şudur budur, rahatsızlanmıştır. Onun haricinde otobüse gezimiz yok. Özür diliyorum bu konuda, bunu söylemek zorunda kaldım. Rampada çıkamadığınız yerde gene destek vereceğim. Bunda da bir sıkıntı yok. Her zaman böyle veriyoruz da dün gördüğümüz gibi. Bugün gideceğimiz yer üzerinde Simav'ın meşhur olan şeylerden bir tanesi Efeleri. Dün çaktırmadan bir ara gördüğünüz en büyük Efe de benim en son yani gördüğünüz. Sarı ve mor zeybekler olarak bilinir Efeler, iki gruptur. 1867 yılından bugüne kadar yaren geleneği devam etmektedir. Her sene 4 Eylül Simav'ın kurtuluşudur. 2016 yılında şahit oldu arkadaşlarım. 4 Eylül Simav'ın kurtuluşudur. Dolayısıyla biz buna rast getiremedik bu sene. Fuara rastlasın, insanlar fuarımızı görsün istedik. Buradan Yeşilköy'e gideceğiz. Bir köy içinden geçeceğiz. Yeşilköy'den sonra ormanlık yollarımız var. Zikzaklı, rampalı, inişli, çıkışlı. Güzel, beğeneceksiniz. Ondan sonra bir mola alanımız olmadığı için küçük bir köy var. Küplüce Köyü. Tarihi tahıl küplerin çıktığı köy meydanına da gidince göreceksiniz. Orada bir mola vereceğiz. Buranın şu anda çıkacağınız en yüksek rakamı 600-700 arasında. Ben sallıyorum, ölçüp de burası 500 diyenler olursa beni yalancı çıkarmayın. Oradan geriye geleceğiz. Kuşu bölgesine gideceğiz. Oradan sonra full iniş. Yolların hepsi asfalt. En altta gölete yemek yemek için gittiğimiz yerde tahminen söylüyorum 2 kilometre diyorum ben. Toprak bir yol, dünkü yoldan kat kat daha güzel ve düz. Orada gölet bölgesinde gölün üzerine kurulmuş bir restoran yapıldı. Yeni belediye başkanı, Kuşu Belediye Başkanımız. O ben misafir etmek isterim, ağırlamak isterim, öğle yemekleri benden dedi. Sürprizdir. Misafirin ne önüne ne çıkar bilmem, adam ne düşünüyor onu da bilmiyorum. Öğle yemeğini orada yiyeceğiz. Tekrar o 2 kilometre toprak yolu çıktıktan sonra Kuşu Belediyesi'ne gideceğiz. Kuşu Belediyesi'ni şöyle tanıyabilirsiniz.
Hükümetin aldığı kararlar gereği kapanan belediyeler içerisinde yıllarca Kuşu Belediyesi 2-3 kişiyle kaybetti bu belediyeyi. Yıllardır mücadele etti. Yıllarca sandık koydurmadı ilçeye. Duymuşsunuzdur internetlerde, televizyonlarda. En son hak ettiler. Hala şimdi belediyeler. Kuşu Belediyesi'nden geçtikten sonra sıcak bir asfalt. Kuşu Belediyesi'nin içinde biraz uyaralım, kopmayalım. Hani köy içi kayboluruz. Oradan sonra sıcak asfalt var. Pazarlar ilçesine geçeceğiz. Pazarlar ilçesine gene toplanacağız. Mola vereceğiz. Ondan sonra tahmin ediyorum 1 kilometrelik bir rampamız var. Ondan sonra 2 kilometre iniş var. Hızlı bir iniş ve virajlı, dikkat edelim. Ana yola çıkacağız. Yani Simav Uşak yoluna çıkacağız. Orada toplayacağım ben sizi. Kütle halinde Karamanca beldesine geleceğiz yolumuzun üzerinde. Orada gene aynı o Savcılar Köyü'nde yaptığımız gibi arkadaşlar ihtiyaçlarını giderebilirler kendileri. Ondan sonra oradan topladıktan sonra trafik çok hızlı. Yol 2 şerit. Kamyonlar, böyle bir sıkıntı var. İkili çizgi istiyorum bakın. Çok tekrar söylüyorum. İkili çizgi haricinde olmayın. Zaten jandarma önden ekip yapıyor. Biz aralarda gezmeye çalışıyoruz filan. Çok uzuyor arada. Yani 5 kilometrelik bir mesafe var, inanmazsınız. İlk ekip arabası Hisarbey'e vardığında ben daha Efir'deydim. Yani Efir dediğim yerde yemek yediğim köyün altındaki köyden bahsediyorum yani.
Burada bir yardımcı olmak isteriz.
Oradaydım. Çok uzun mesafe.
Burada bir yardımcı olmak isteriz. İstanbul'da bisiklet kullananlar var. Biz onlara artçılık veya yancılık yapıp o ikili şeridi o düzenleme işini yapıp üstlenebiliriz sana.
Teşekkür ederim. Bu konuda yardım edebilirseniz memnun olurum. Artçım var, toplayıcı süpürüyor, en son adam bırakmıyor. Ama bu bilen arkadaşlar siz rica ederseniz yolun kenarından payderpay arkadaşlar çizgiyi geçmeyelim, ikiliyi bozmayalım şeklinde olursanız birbirimize yardımcı olurum.
Şimdiden bunu söyleyelim. O
Ben kimsenin bir yerinin incinmesini, kırılmasını, çizilmesini istemiyorum. Hastanenin yanında Simav Zeybeği heykeli var. Dibinden geçeceksiniz. Onu göremeyenler bana baksın.
O heykelin orada oynamayacak mısınız bugün?
En güzeli oydu saat yani. Hocam kenara çek.
Esas zeybek sensin, doğru söylüyorsun.
Hocam sen
Sen ne düşersin?
Arkadaşımız da var.
Gönlünüze yaz, gözlerinize yaş, tekerinize taş değmesin.
Senin tuzun kuru tabii. Basıyorsun gidiyor.
Selamlar, merhabalar, merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Kendinizi tanıtabilir misiniz mümkünse eğer?
Betül Gezen ben, İzmir'den katılıyorum etkinliğe.
İzmir'den katılıyorsunuz.
Evet.
Çok güzel.
Ben sayısını bilmiyorum katıldığım festivallerin.
Ha?
Birçok festivale katıldım. Önemli olan mutlu olmamız, ortamın güzel olması, sinerjinin, yönetenlerin, festivali idare edenlerin Karakteristiği de çok önemli. Ben Şeref Bey'i çok beğendim. Çok efendi, çok güzel bir insan ve aynı zamanda şovmen gibi konuşmaları böyle bir kelime fazla değil, bir kelime eksik değil.
Bence de. Fazla değil.
Çok ideal.
Bu konuda iyi seçilmiş birisi bu konuda.
Sıkmadan, evet, sıkmadan çok güzel kuralları yönetiyor. Ve biz çok memnunuz yani. Tek sorunumuz kamp yerimizde gölge yok. Çadırdan hemen kaçıyoruz.
Gölge.
O da daha aktif bir tur veriyor bize. Eski arkadaşlarımızı görüyoruz. Türkiye'nin her yerinden gelen arkadaşlarımız var. Festivallerde buluşuyoruz. Mutluyuz yani. Bisiklet hayatımızda olduğu için mutluyuz.
Olduğu için mutluyuz. Çok iyi. Mühim olan olduğun şeyden iyi şeyler hissetmek.
Evet.
Olayın kötü veya iyi oluşu ikinci plana geliyor.
Evet. Dostluk, arkadaşlık yaşıyoruz.
Dostluk, arkadaşlık, tabii tabii.
Güzel güzel muhabbetler oluyor. Sadece bisiklet sürmüyoruz.
Tabii tabii. Sadece verilen yemek önemli değil mesela. Yemekten memnun olamayabiliriz ama onu bir şekilde hallediyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Hiç önemli değil.
Hiç önemli değil.
Evet. Biz zaten ihtiyaç duyan kendisi takviye edebilir.
Evet.
Çünkü bu turlar yörenin güzelliklerini tanıtmak açısından yapıldığı için bu tarz şeyleri bence takmamak lazım.
Tamam.
Ben duyduğum zaman üzülüyorum, utanıyorum.
Tabii tabii.
Çok ihtiyaç duyan kendisi takviye yapsın.
Takviye yapar.
Bunlar kar amaçlı yapılan etkinlikler değil.
Kar amaçlı değil. Tanıtım amaçlı.
Belediyeler, kaymakamlık hep özveriyle evet yapılan turlar.
Tanıtım amaçlı.
O yüzden de madem öyle beğenmeyene ben diyorum ki kendisi yapsın daha güzelini, biz gidelim.
Tabii tabii. Bir de şu da var. Eksik yönleri de olabilir ama o eksik yönlerde bir dahaki seneye telafi ederler.
Tabii. Ben şunu çok iyi anladım.
Bunlar her şeyin bir deneyimdir her şey.
Evet, ben şunu çok iyi anladım. Her festivalin kendi karakteristiği var. Kişiler kendisine uygun festivali seçip tekrar tekrar gidiyorlar.
Tekrar tekrar gidebilir. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben fasulyesi buranın iyi bir şey. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Fasulye alacağım ben de arkadaşlar gibi.
Karşıdan alabilirim.
Ha. Göl fasulyesi denilen bu.
Göl fasulyesi, bal göl fasulyesi.
Ha. Evet. Ne kadardı acaba fiyatı?
28 lira abi.
28 lira. Bu fasulyeyi tanımak için küçüklüğüne mi bakmak lazım? Göl fasulyesi olduğunu anlamak için.
Bak elini orada fasulye var.
Şu
Elini içinde şöyle bir sok. Sok. Kaydı mı? Kayıyor mu?
kayıyor.
Göl fasulyesi harici İmam Göl harici hayatta kaymaz. Direkt elin tutulur.
Eli bırakır tutar.
Gitmez.
Göl fasulyesi kayar.
O yağ gibi kayar.
Ha, iyi oldu bunu öğrenmişiz. <laughs> Şöyle hocam.
Allah bereket versin.
Bereketini görün. Sağ olun.
Afiyet bal şeker olsun. Çok, çok güzel bir çorbayla
Teşekkür. Deneyeceğiz.
Deneyin.
Aslında iki tane almak isterim de bir bakalım, bir tane alayım.
Yok, bir tane al.
Ha. Bekle.
Telefonlar üzerinde istediğin zaman kargo yaparız.
Oo süper, telefon var, tamam. Tamam.
Kargo yaparız.
Zaten bozulan bir şey değil bu ya, öyle beklemekle.
Çok sıcakta koyma.
Çok sıcak koyma.
Serin yerde dur. İmkanın varsa buzdolabında tut. Organik olduğu için.
Organik olduğu için.
Yani kuplanma yapmasın.
Tamam.
Binde bir yapmasın.
Çünkü organik, ilaçsız.
İlaç kesinlikle.
Tamam, tamamdır.
Tamam.
Hayırlı işler, sağ olun.
Baba, kaç bayisi? Evet, daha önce ben Yaşat'ta çalışıyordum.
Şu an Simav Kent Müzesi'ndeyiz. Evet, Simav'ın güveci meşhur diyor. Eyvah. Aa, güveçler fırında yapılıyor.
Bak abicim şöyle gelebilirsin.
Gel abi. Bu tarafa gel. Ustam daha rahat göstersin sana.
Şöyle bakabilirsin abi fırının içine.
Fırını da göster abi.
Aha. Abo kebap.
Of, of, of. Özelliği toprakta yapılması değil mi?
Kebap Aynen abi.
Bunlar bunun içinde pişiyor. Ayrı bir kapta pişip.
Et, kuzu eti içinde.
Dana eti abi.
Dana eti. Danadan oluyor güveç.
Kuşbaşı.
Kemiksiz kuşbaşı
Aynen. Buyurun efendim, buyurun.
Normalde hani patlıcandır, şudur domates.
Abi bizim...
Biber domatesi gider.
Tamam oraya başka yok. Başka yok değil mi?
Yok yok kardeşim. Nasıl bir lezzet veriyor biliyor musun abi?
Evet.
Öyle bir
O kadar yumuşak ki çatalla lime lime ayrılıyor yani bakın.
Japonya'da var bir tane et. Hayvanları doğar doğmaz yatırarak büyütüyorlarmış biliyor musun?
Simav güveci.
Ayaklarını bağlıyorlar.
Buradan koyduklar var. Hayvanı bağlıyorlar, atıyorlar. Ayakları yere basmıyor.
Şeyde gördüm.